Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve thani el mef'ulu bih nahvu a'budullaha teala. Okuduğumuz metnin Türkçe mefhumu on üç mamülü mensubun ikincisi mef'ulü bihtir. Örneği a'budullah teala, a'budullah teala terkibidir. Gelecek detayları. Okuduğumuz metnin kelime anlamı ve thani ikincisi mamülü mensup on üç taneydi. Bunları sayıyoruz. Bunun ikincisi nedir? Mamülü mensubun ikincisi nedir? El mef'ulü bih, mef'ulü bihtir. Mef'ulü bihin örneği ne gibidir? Nahvu gibisidir. Neyin gibisidir? A'budullah Teala, A'budullah Teala terkibindeki lafzatullah gibisidir. A'budu ibadet ederim. Kime? Allah'a Teala, Allah Teala ibadet ederim. A'budu fiil, ene fail, lafzatullah mef'uldür. İbadetin kime yapıldığını gösteriyor. E, amil abududur. Amilden etkilenen lafzatullah mamuldür. Mamulü mensuptur. Niçin? E, fethalı, hani mef'ulü bih olduğu için fethalı okuyoruz. Buna da mensup deniliyor. Harekeye verildiğimiz şeye isim olarak mamulü mensup denilir. Mamuldür, abudun mamuludur. Mensuptur çünkü hareke olarak fetha vermişiz. Buna i'rapta nasb deniliyor. Mamulü mensuptur denildiğini bilelim. Genel olarak mamulü tekrarlarsak, mamul amilden etkilenenler otuz tane, kendi içinde iki kısımdır. Direkt mamul olanlar yirmi beş tane. Amil direkt etki yapıyor. Mamul bil asale amilin direkt etkilediğidir. Mamul bir tebiye aracı vasıtasıyla mamul olanlar, bunlar beş tanedir. Asıl olanlardan başlıyoruz. Mamul bil asale yirmi beş tane, okunduğu harekeye göre isim alıyor. Mamul merfu yani ötürü olanlar, ötürü okunanlar dokuz tane, bunları bitirdik. Mamul mensup üstün olanlar, üstün okunacaklar on üç tane. Bunları müzakeresini yapıyoruz. Şu anda inşallah ikincisindeyiz. Mamul mecrur esri olanlar iki tane, e, isimlerde kullanılıyor. Niye, niçin bunu bilelim. Harfi celler ve ismi muzaf isimde kullanılır. Amillerden hatırlayalım. Onun için isimde kullanılacak. Mamul meczum cezimli olanlar bir tane muzarda kullanılıyor. Niçin? Bunu bilelim. Çünkü cezmediciler fiil muzarda kullanılır. Şimdi bu şablon bize şunu gösterdi. Mamul dediğimiz şey ya isimdir ya fiili muzaridir. Bu kayıt. Düşelim. Mamulümüz isimse merfu, mensup okuyabiliyoruz. Bir de mecrur okuyoruz. Çünkü harfi cer isimde kullanılabilir. Fakat meczum okuyamayız. Niçin? Çünkü cezmediciler muzarida, şey, isimlerde kullanılmaz. Mamulümüz muzari ise yine merfu, mensup okuyabiliyoruz. Fakat mecrur okuyamayız. Çünkü harfi cerler isimde kullanılır. Ne okuyabiliyoruz? Meczum. Cezmediciler muzarida kullanılır. Bu mantığı anlayalım. Mamulü iki sınıfta kullanacağız. İsim olan ve muzari olan. İsimde cer kullanacağız. Cezim kullanamayız. Muzaride de cezim kullanacağız. Şey kullanamayız. Cer kullanamayız. Bu mantığı bilelim.
Mamulü mensup on üç tane. Birincisi mef'ul mutlaktır. Fiili mastarının mef'ul olarak kullanılmasıdır. Aynı lafızdan olur, mastar olduğu için aynı lafızda geliyorlar. Ama lafızlar farklı, manalar aynıysa bunu da mef'ul mutlak olarak kullanabildiğimizi bilelim. Ka'attü cülûsen gibi geldikçe göstereceğiz inşallah. İkinci müzakeremiz, ikinci mef'ulümüz, ikinci nasb okunacak yer mef'ulü bih. Yani fiilin kime veyahut da ne yapıldığını gösterdiği nesnelerdir. Bunun müzakeresindeyiz. Buraya geldiğimizde mutlaka anlattıklarımızı kayıt altına alalım. Ve sen ikincisi ne sayılıyor? Mamul merfu olanlar var. Saydık bitti. Mensup olanlar var. Mensup olanlar on üç taneydi. Bunun ikincisindeyiz. Ve sen ikincisi nasb okunacak yerlerin ikincisi nedir? El mef'ulü bih, mef'ulü bih'tir. Mef'ulü bih nedir? Fiilin kime veyahut da ne yapıldığını gösteren kelimelerdir. Nahvu örneğini gibidir. Mef'ulü bihin örneğini gibidir. Nahvu gibisidir. Neyin gibisidir? A'budullah Teala, A'budullah Teala terkibindeki lafzatullah gibisidir. Mana verelim. A'budu ibadet ediyorum. Kime? Allah'a Teala, Allah Teala'ya. Şimdi a'budu ibadet, fiil ibadet. Yapan kim? Ben. Kime yapıyorum? Neye yaptığımı gösteriyor. Lafzatullah. İşte lafzatullah mamuldür. Abudu fiilinden etkileniyor. Amildir. Fiillerin hepsi ref ve nasb yapar demiştik hatırlarsak. Burada da ref yapmış, şey nasb yapmıştır. Refi içinde ene. Lafzatullah şeydir, mamuldür. Abudu'dan etkileniyor. Mef'ul olduğu için nasb harekesi veriyoruz. Buna da mensup deniliyor. Terim olarak bilelim. Mef'ulü bih uygulamaları oynatma listesinde mef'ulü bih listesini seçerseniz, mef'ulü bih başlığını seçerseniz, mef'ulü bih ayet örneklerini görerek, görerek bolca örnek yapılabilir.